Hemen gidelim. Hadi bakalım. Ayarlamaya getirmişler. Kaç gündür şey yoktu. Tuş ataması yoktu. Onu getirmişler en sonunda. O hoşuma gitti. Bugün en son gelen güncellemeli o gelmiş. Yağmur yağmaya başladı bu arada. Hayır hayır. Buraya lan buraya. Akşam oluyor. Acil çıkmamız lazım. Q çalışmıyor. Tamam tamam, sakinim sakinim. Oha. Öyle oluyormuş mu ya? Q niye çalışmıyor gene ya? Ama abim sen hook atmıyorsun. Şimdi atmayacaksın ki onu. Gece oldu. Tepeye nasıl çıkacağız? 48 metre. Eyvah eyvah. Şimdi şeyler gelecek. Şuraya çıkmam lazım. Lan tut artık. Allah'ın cezası tut. İpe gaz bayi olarak. Tamam. Oraya gideceğim. Oraya gitmenin yolunu bulmam lazım. Toparla hocam ne varsa orası tamam. Bakalım neler olacak. Canımız yok. Biraz can verelim.
3, 2'de ne vardı? Dayanıklık var. Bir dakika. Canda kalsın. Çantadan şuna... Bu ayarlamalar işte kötü. Buraya şey koymamız lazım. Bağışıklık takviyesi 9 tane var. 3 tane burada var. Direnç vardı. Heh, kas takviyesi bu değil. Bağışık çok bağışık var. Yüzme takviyesi, dayanıklık takviyesi. Kendi kendine vardı. Tamam, bunu al, biraz da bundan kullanırız. Tamam. Evet, girelim bakalım ne var. Bolts da burada mı yoksa? Aha, şey gel diyorlar.
See?
Şimdi bunlar dövüşeceğiz.
Waltz was right. These fuckers were eavesdropping on us.
Ya.
First him, then we'll get that GRE employee from the old Villedor.
Oba oba kim lan?
And the boss will be over the moon.
Where's Waltz?
Waltz? We don't need Waltz to deal with you. Oh, good old Frank. So naive. Warning people. Talking way too much.
Gene mi vuracaksınız bana? İlk bana bırak başlayacaksınız.
Got him!
Norway had time to say goodbye to you.
Bir dakika şimdi. 3'ten 2'den koş. 1'den el bombası alalım. Allah.
Scarier than you. Night Runner, send you to your death. We invite you to join us.
O dayı öldü. Sağlığa geçeceğim. Of ya, hiç izin vermiyorsunuz ama. Of, bu çok fena vuruyor bu. Deus bu. Kaç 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 kaç. Hemen sağlık. Lan nasıl vuruyorsun oradan? Ah. Ama ortaya attım. Gel. Aa, kaçamadım. Of. Ya boss daha kolay öldü ya. Bu ne biçim bunlar ya? Oho hocam, siz hiç sağlık iyileştirme izin vermiyorsun ki.
Öyle yok, öyle yok, öyle ben dönerek vuramazsın sen bana. Ben yerdeyken. Hele sen hiç vuramazsın. Oha, daha çok varmış. Allah, bitti sandım. Biz burada öldük ki şimdi. Sağlığı tamamlayamayacağız.
And I'm supposed to be scared?
Aha, gel, gel. İşte şimdi yandınız hocam. İşte şimdi yandınız. İşte bu. İşte bu, var mı başka? Bu gücü çok seviyorum. Bu güç çok iyi. <laughs> Keşke hep olsa. Molotof var ama değiştiremiyorum ki. O sırada çok kavga esnasında olmuyor.
Aiden. Aiden.
Kavga esnasında olmuyor çünkü sana zaman vermiyorlar.
You all right?
Öyle ayarlamışlar ki oyunu. Sağlığı basmak için kaçman lazım.
I think so.
Çok uzaklara bir yere falan.
Yeah. Waltz wasn't here.
Hareket halinde olman lazım.
And they know we're eavesdropping on them.
Bıçak atıyorlar. Sağlığın yarıda kalıyor.
I know.
Yani çok zor.
You know?
Someone tried to tip me off, but the warning came too late.
Mesela orada Molotov için çantayı açmam lazım.
Are you sure you're okay?
Çantan seçme. O çok saçma, saçma olmuş. Oradan ben tüm cihazları görebilmem lazım aslında.
Yeah, <clears throat> my infection just flared up. The renegades were talking about some GRE doctor from the bazaar.
Ya da görünüyor muydu ya?
Waltz is looking for him too.
Former GRE and old Villedor? I'll look into it.
Who tried to tip you off?
Araştır bakalım.
Well, that's the strangest part. It was Hakon. He wants to meet with you.
Aha.
I wasn't aware the two of you had met. Anything I should know?
It's a long story.
Why doesn't that surprise me?
<laughs> Bilmiyorum.
I thought he was dead.
Neden şaşırmadım.
Well, he's still kicking, and he'll be waiting for you at the church on St. Paul Island. He's got the goods on Waltz.
Yalan söylüyordur şerefsiz.
And hell, maybe he knows something about Lawan, too.
Why do you think he knows anything about Lawan?
First of all, because she was after him. But also because it's much more complicated than that. You see, the last time she went off radar like this was when this fucker dumped her. So if she's not answering now, I'm getting really worried this is something more, and Hakon could be involved.
Tamam.
I'll go meet with Hakon, Frank. You try and find out what happened to Lawan. Just remember, they're listening to you too.
Will do, Aiden. Be careful. Who knows what Hakon is up to? I'm going back to the fisheye.
Tamam.
Good luck.
Yalnız bir şey soracağım Frank. Ben buraya gelirken bir sürü zahmet yaşıyorum da ölümlerden dönüyorum. Sen nasıl geliyorsun buraya? Ha, o göbeğinle? Bir ölüyoruz. Yani zor durumlarda lavan geliyor. Bu geliyor. Şimdi bak acaba şöyle oluyor mu? Mesela biri açtım. Mesela buraya tekerleğe kaldırdığım için olabilir. He, ben tekerleğe kaldırdım ki hook atarken sıkıntı olmasın diye. Mesela çantayı açıp oraya çantadan şuraya şey eklemem lazım. Atıyorum. Molotov kalmamış. Bizde Molotov niye kalmadı ya? C4 var, el bombası var, bıçak var. Çıtır pıtır var, el bombası kalsın tamam. Koyacağım, bir şey yok tamam. Üretimde Molotofumuz hiç kalmamış. Bir tane üretebiliyoruz zaten. İki tane sağlık üret. Yenilenme takviyesi. Bu güzel bak. Bu güzel oluyor. Yenilenme takviyesi iyi. Yakıcı ok. Elektrikli ok. Ver elektrikli ok ver. Tamam. Evet şimdi Hakan'la kilisede buluşmaya gidelim bakalım. Saat kaç? Şu an saat 23 yalnız ya. Hiç de gidesim yok yani. Saat 23'te de Hakan'la buluşmaya gidilmez yani. Bu zombiye dönüşmemiz tabii ki güzel ama hayra alamet değil. Yani neden dönüşüyoruz zombiye sürekli? En son bir şey olacak tabii de. Bir de geçen YouTube'da bir yorum geldi bana. Bölümlerden birine yorum yaptılar. Dediler ki ya ilk bölümdeki o karakterle ses aynı değil mi? Hani ölmüştü o. Bari sesi değiştirin ya. Harbiden sesi değiştirmişler. Hatta ben de dedim ki ben de oyuna başlarken ilk şey sandım. Aynı karaktere devam ediyoruz sandım. Değilmiş. Burada bir şey var mı hocam? Bu kadar mekan yapmışlar. Bir şey yok. Bir şey geldi üretim için. Ne geldi? Sağlık üret hocam. İki tane daha üret. Evet değerli dostlar. Şimdi sabah bekleyemem. Sağlığımızı basalım.
3 numara. 2 numara yenilenme takviyesi, o değil. Bir dakika. Çanta. Bu yenilenme takviyesi yerine şey alalım. Yenilenme takviyesi nerede? Yenilenme takviyesi. Onu alalım. Tamam, onu basarız. Bas bakayım. O yavaş yavaş yeniliyor. Tamam. U'ya geçelim. Yenilenme takviyesi yok. İşte bak, bunu sürekli böyle çantaya girmek lazım yani. Bu da bence can sıkıcı bir şey. Zehir direnci 17 sağlık da aslında orada. Bu da bağışık çok olsun hocam. Molotofumuz yok. Şimdi gece gece de gitmek istemiyorum hiç ama. Hakan ile buluş.
Have one new message.
Ne mesajı var ya?
Message 1. Received April 30th, 2023 at 12:33 p.m.
Tamam.
Well, thunderstruck, ain't ya? Didn't I tell you it was all gonna get fucked up? Didn't I? And you just laughed at the idea.
Tamam hocam. Hakan nerede acaba?
Crack.
Hocam hiç 51 metre ileride yatak var. Nerede var 51 metre ileride yatak?
Stupid now? I said it was gonna get fucked up.
Yatak nerede var lan?
Did.
Çıkınca gösterdi. Bir dakika.
Buy a case of vodka and get your fat ass over here.
51 metre ileride diyor. Çalıştırmam lazım yani hızlı bir şekilde. Ay Allah kahretmesin sizi be. Lan bunu çalıştırmamışız. Başımıza gelene bak. Oh. Hiç oldu mu? Bu ya, oldu mu şimdi bu yani? Evet, Hakan'la buluşmaya gideceğim ama hiç gece gece gidemem. Hiç uğraşamam. Böyle bir şey yok. Sakin ol, tamam. Yat hadi, yat, kendine gel, yat. Allah Allah.
Evet, bu da böyle kısa olsun. Şimdi Hakan'la buluşmaya gideceğiz. Bölümü de burada bitiriyorum değerli dostlar. Bu bölüm kısa olsun. Sıkıntı olmaz. Hakan, bakın tüp sesi geliyor çünkü ipragaz bayisi oldum artık. Tamam. Diğer bölümde görüşürüz.